Adadex ile ilgili sizlere çok güzel bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bu ay sonuna doğru Adadex ile ilgili sizlere gerçekten yok artık dedirtecek bilgileri paylaşacağım. Şöyle söyleyeyim sizlere, biliyorsunuz adadex sıfır nokta doksan centten listelemeye girecekti ama girmedi. Yani şöyle düşünüyorum, verilen sözler yerine getirilmedi. Ben de mağdurum. Emin olun tam tamına sekiz yüz elli bin liralık bir mağdurluğum var. Adadex neden sıfır nokta doksan centten listelenmedi de sıfır nokta sıfır seksen dokuz centten listelendi? Bunun artık gerçeğini sizlere söyleme gereği duyuyorum. Çünkü bakın, açık konuşacağım. Gerçekten açık konuşacağım. Niye başkasının günahını benim kanalım çeksin? Niye başkasının günahını ben çekeyim? Sonuçta ben de bir elçiyim. Ama bana verilen sözler yerine getirilmedi. Dediğim gibi tam sekiz yüz elli bin liralık zararım var. Sizlere sadece şunu söylüyorum. Bekleyin. Ay sonuna doğru sizlere Adadex'le ilgili tüm gerçekleri görebileceğiniz bir gruba yönlendireceğim. Bakın, bir grup oluşturulacak. Bu grubu kim oluşturuyor? Yani adadex mağdurları. Adadex mağdurları burada toplanıldıktan sonra, yani Telegram grubunda toplanılacak. Bütün adadex mağduru bu Telegram grubuna toplandıktan sonra tüm gerçekler ortaya çıkacak. Sadece beklemede kalın. Belgelerle uzun lafın kısası. Bu ay sonuna kadar bekleyin. Bir Telegram grubu oluşturulacak. Bu grup adadex mağdurları adı altında olacak. Tüm adadex yatırımcıları bu grupta toplandığı zaman tüm gerçekleri sizlere söyleyecek. Her şeyi söyleyecek. Hem ben mağdurum hem de siz mağdursunuz. Ama tüm gerçekler ortaya çıkacak. Beklemede kalın.